2, 3.
Evet, şimdi şahane bir kalkanımız geldi. Yerli kalkan. Tuzlamızdan geldi. 10 numara. Erkek. Sırt kısımları zaten kalın. Şahane bir balık. Gördüğünüz gibi bir tane yumurtası yok. Şimdi birazdan keseceğim kalkanı güzelce. İlkten şu kuyruk kısmından başlıyorum. Sonra yan kısımlarına doğru geçiyorum. Ufak ufak. Yavaş yavaş şöyle. Yani balık o kadar güzel ki insan kesmeye bile kıyamıyor adeta. Güzelce porsiyonluyoruz bu şekilde. Bir dilimini aldık. İkinci parçaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bakın erkek, bir tane havyar yok kısımlarında. 10 numara bir balık. Balık resmen ye beni diyor. İnsanın keserken bile zevk alabileceği bir balıktır. Kalkan balığı genelde Mart, Nisan, Mayıs aylarında zamanı geliyor. En güzel zamanıdır. Güzel tavası olur. Tandır olur. Izgara olur. Bu kalkan balığı leylek gibi göç eder. Karadeniz'den Marmara'ya doğru gelir. Şu kısımlarını alacağız. Efsane bir balıktır. Düğme de yok balıkta. O kadar bir güzel balık. Şimdi kısımlarını alalım. Güzelce temizleyelim. Bu kanlarını alıyoruz. Acayip yapmasın diye. Böyle kanları var içinde. Güzelce temizlemek lazım onları. Şöyle bonfile pirzolaları bunlar da.
Kafasından kesiyoruz.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Oo, bu Ramazan diye mi böyle?
Nasılsın abla, iyi misin?
İyiyim. Hiç aradığımız balık yok.
Ablacığım hava esiyor. Hava esiyor. Lüfer var güzel isterseniz. Karagöz var. Kilotoluk mezgit var abla. Mezgit alsana. Bak şahane olmuş.
Hani mezgit?
En başta bak. 10 numara mezgitler.
Aa.
Güzelce tava yaparsın.
Tane mi 100 bunu?
Evet, lüferler de çok güzel. İki tane kılçıksız yapalım istersen veya bütün bırakalım.
Şunu normal ayıkla.
Tamam.
<laughs> Bunu da ikiye böl.
Bölelim ablacığım peki.
Kılçıksız.
Tamam. Başka bir isteğin var mı ablacığım?
O kadar.
Tamam.
Bu nedir, kalkan mı?
Evet.
Kime hazırlanıyor?
Müşteri.
Çok çok güzel kalkan. Bu ayda bir tane kalkan alın yani bu Nisan Mayıs ayında.
Ya.
Şimdi kalkanın zamanı. Geçen kırlangıcı yapabildiniz mi abla?
Çok pahalı anam be.
Evet. Geçen kalkanı yapabildiniz mi?
Kırlangıcı yaptım.
Kırlangıç. Nasıl oldu?
Çok güzel, çorba gibi.
Afiyet olsun.
Sağ ol, eline sağlık.
Yok güzel oldu zaten ya. Bakın bir balık yemiş.
Erkan yaptı zaten.
Doğru.
Hani kalkan görmüyorum ben.
Var abla hemen en başta.
Ben görmüyorum ki.
Bu da ciğeri arkadaşlar. Şimdi çıkaracağım tekrardan. Tezgahı alacağım şimdi. Daha net bir şekilde görün. Şöyle.
Wow.
Biraz burada, biraz yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Bak usta.